Merak etme bir tanem. Seni buradan çıkaracağım. Görüntüleri izledik. Melis'i ittiğin anda bir kasıt olmadığını söyledi avukat. Seni burada fazla tutamazlar. Benim torunumu hiç kimse üzemez. O Melis'e de bu yaptığını ödeteceğim. Görecek o.
Canım dedem benim.
Canım benim.
Sen de olmasan ne yapardım ben?
Sen benim yaşama sebebimsin. Bu dünyada senin için yapmayacağım hiçbir şey yok. Yeter ki sen mutlu ol.
Dedeciğim.
Canım.
Beni bu dünyada mutlu edecek bir tek şey var.
Nedir o?
Ziya ile evlenmek.
<laughs> Çok güzel.
Ya?
Güzel. <laughs> Çok güzel. Önemli olan senin mutluluğun kızım.
Yani dedeciğim, Ziya ile evlenmemize izin veriyor musun?
Tabii, tabii. Neden izin vermeyeyim ki? O kertenkele denen adam artık suç işlemiyorsa, tövbe ettiyse, helal para kazanıyorsa, insanları da kandırmıyorsa artık onu geçmişiyle yargılayamam. Zehra, geçmiş geçmişte kaldı değil mi?
Tabii tabii kaldı dedeciğim. Ziya geçmişine sünger çekti. Tövbe etti. Çok iyi bir insan oldu.
Çok güzel.
Biz de o zaman en kısa zamanda torununu veririz kucağına.
<laughs> Sana benziyor. Gözleri sana benziyor.
Burnu da sana benziyor.
<laughs> Kızım, sen beni dünyanın en mutlu insanı yaparsın.
Ya.
Canım, canım.
Ziya ile evlenme olayını dedemle açıkça konuşamam. Dedem Semih'e gizlice evlenirsek kertenkeleyi affedeceğini söylediğine göre Ziya ile gizlice evlenip dedemi ikna edeceğiz. Torununu da kucağına verdik mi tamamdır. Seni çok seviyorum dedeciğim benim.
Canım, ben de seni çok seviyorum.
Bana bak, hemen arkadaşımı oradan çıkarıyorsun. Hem Melis camdan düştüğünde şikayetçi olmadı. Yani ne oldu böyle birdenbire?
Ya ben ne yapabilirim Selo? İfadesini değiştirmiş. Bu sefer şikayetçi olmaya karar vermiş. Yani bir de deliller gayet açık ortada.
Tabii tabii. Sırf seni istemediğim için, sırf seni reddettim diye arkadaşımı orada tutuyorsun.
Ya Allah Allah, olur mu hiç öyle şey Selo? Ne alakası var ya? Ben hiçbir zaman için hislerine, işini karıştıran bir insan değilim. Ben kanun adamıyım. Hisli duygular başka, kanun başka Selo.
Bana bak, başlatma Seleno'da sana da ya. Evet evet ben biliyorum. Sırf seni reddettiğim için sen bunu bana yapıyorsun. Yazık. Çok yazık. Hem hayatımı senin gibi sünepe bir insanla geçireceğimi falan mı zannettin? Ha? Öyle bir şey mi düşündün?
Evet.
Sen bir kendine bak, bir de bana bak ya. O nişana gelmeyerek beni hayatımın en büyük hatasını yapmaktan kurtardın. Sen var ya, hayatımda gördüğüm en ezik, en sümsük, en işe yaramaz aptalın tekisin. Gerizekalı.
Gel bebeğim. Sen şimdi beni burada bekle. Ben birazdan geleceğim kızım, tamam mı?
Anne gitme. Ben burada korkarım. Ben de seninle geleceğim.
Ben sana bekle dedim bebeğim. Geleceğim birazdan, tamam mı?
Ah be Selo. Sözlerin bir hançer gibi yaktı ciğerimi. Ezdi, kül etti beni. Alacağın olsun Selo. Zaten Levent kim ki? Ezik, sünepe, işe yaramaz.
Sen neden ağlıyorsun yavrucuğum?
Annemi bekliyorum.
Nereye gitti annen?
Bilmiyorum, hala gelmedi.
Adın ne senin bakayım?
Şeyma.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.